Gidiyor Allah'ım uçtuk. Allah'ım uçtuk. Arabayı kırdık. Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte ETS 2 oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte altımızda Opel Astra var. Opel Astra ile gezeceğiz. Ve kanalıma ilk kez geldiğinizde kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarda haber olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Haritaya geçtim. Harita modumuz var. Türkiye haritası. Böyle harita modu var. Bütün şehirler var. Böyle harita modumuz var. Bugün Sakarya'dayız. Sakarya'dan Bolu'ya gideceğiz. Opel Astra'da gördüğünüz gibi Opel Astra. Modifiye seçenekleri çok az arkadaşlar. Biraz daha olsaydı biraz daha modifiyesi olurdu. Böyle bir modifiyesi var. Burada polis çakarı var arkadaşlar. Bunu da ben kendim koydum. Şimdi içine bile binelim. İçi de böyle karanlık biraz. Havayı aydınlatalım. Şimdi saati şöyle bir 10 yapalım. Evet, saati 10 yaptık. İçi de böyle tablet diyorum, bilgisayar var burada. Bir de çanta, bir de şurada da bir köpek var. Bunda da el feneri animasyonu var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi altta. Ama vites animasyonu var mı? Yok. Yokmuş arkadaşlar. Vites animasyonu yokmuş. Böyle bir Opel Astra'mız var. Gece öyle görünüyor. Gündüz de böyle görünüyor arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şurada ışıkları kapatalım. Şöyle açalım yeter. Park lambaları açık dursun. Şu üstteki polis çakarı yanmıyor arkadaşlar. Şöyle bir Sakarya'ya gezelim. Sonra Bolu'ya doğru gidelim.
Şu aynaları kapatalım. Şu haritayı da kapatalım. Harita var şurada. Şöyle Sakarya'ya geçelim. Bu mod, harita modu güzel. Şuradan şöyle gidelim. Burada yol bitiyor arkadaşlar. Allah'ım yavaş. Oyun kasıyor azıcık. Burada bir şirket var. Buradan böyle dönüp şirketten tırla iş alabilirsiniz arkadaşlar. Yine burada garajımız var. Evet arkadaşlar, arabamız çok güzel. Allah'ım iki teker yaptık. Şuradan dışarıda oynayalım. Dışarıdan oynayalım. Hadi şu arabanın arasından geçemedik. Geçseydik çok güzel olurdu da. Geçemedik arkadaşlar. Araba çok hızlı. Hızlıydı. Allah'ım uçtuk. Allah'ım uçtuk. Arabayı kırdık. Araba gitmiyor. Heh, gidiyor. Oo, drift atıyor. Atamadı ya. Takıldı arkası. Hem bu basık değil. Nasıl takıldı? Neyse. Ters yoldan gidiyoruz. Al önümüzde araba gelecek. Geldi, şuradan hop şuraya girelim. Bolu Dağı'na çıkacağız arkadaşlar. Bolu'ya gidiyoruz. Bolu Dağı'nda bitireceğiz videoyu. Ve çok hızlı gidiyor. Neydi? Geçiş 3 RT arkadaşlar. Yavaş yavaş yavaş. Direkt durdu araba. Bakalım otobanda kaç basacak. Durun şu tuşu da ayarlayayım. Şuradan kaç bastığını görebiliriz böyle yakınlaştırıp. Hadi Şükrü. Hadi Opel. Sen Opel'sin.
Kaçıncı vites? 6. vites. Son vites. Son vitesle gidiyoruz arkadaşlar. 155 gördü. 157. Buradan böyle görebiliyoruz. 159, 160, 161, 161 hadi. Allah, arabayı çarptık. Dokundurduk biraz. Evet, tıkandı araba, gitmiyor. Öbür videomda arkadaşlar Kartal vardı. O Kartal daha hızlı gidiyordu. 170 görüyordu. Bu 161 gördü. Evet abi doğru, bu hasar aldı değil mi? Yoksa bu 200 basar da hasar almıştık değil mi? Doğru, hasar almışız. Yoksa bu 100 200 görüyordu. Şimdi aklıma geldi. Şuradan şuradan Allah, oha iki teker yaptık, dur lan dur dur. Oha uçtuk. Yola direkt oturduk arkadaşlar. Bak bu yanımızdaki araba bile dönerken bile kaçla döndü? 200'le döndü, fren sıktı direkt. Görüyorsun, Bol Dağı'nı görüyorsunuz. Allah'ım tır. Gitmiyor araba. Araba güzel. Çok hızlı arkadaşlar. Görüyorsunuz Bol Dağı böyle. Sıksaklı. Bakalım çıkacak. Çıkacak mıyız? 106 ile çıkıyor. Böyle hop. Burada da tır durmuş. Çıkamamış mı? Motor mu bozulmuş bilmiyorum. Hadi Şükrü çıkıyor. 103. 103 ile çıkıyor. 90. Allah, görmediğim arabayı. Önümüzde Toyota var. Ve geçeriz. Bakalım bayır aşağı kaçla gideceğiz? Açılın. Açılın. Kaçın. Geliyor. 170, 180. Allah'ım yola bak. Oyun kastı. Oyun donuyor. 203. Allah uçuyor. Gidiyor. Allah. Uçtuk çok güzel. Şimdi geri çıkalım. Arabanın altına ettik. Araba öldü. El Fatiha.
Çok iyi, geri. İleri git. Yürü. Şuradan bir U yapalım. El fren, araba çekil. Duster. Lan dön. El freni sıkıyorum. Drift atmıyor. Yürü yürü. Bas gaza. Yürü. Burada polis tırı durdurmuş. Hadi bakalım kaçla çıkacak. 80 hasarımız var. 119, 118, 117, 114 ve motor arası verdi. Çalış. Çalış. Çalışmıyor. Motor durdu. Evet arkadaşlar, araba gitmiyor. Motor durdu. Evet, tamam, çalıştı. Direkt 3. vitese attı. 4'e atacak. Vitesi evet attı. Egzozlara bak. Şurada bir dinleme tesisi var olacak. Orada bitirelim videomuzu. Yavaş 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 yavaş. Şuradan girelim. Motora arızası verdi yine. Evet arkadaşlar, videomuzu da bitirelim arkadaşlar burada da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Videolardan haberdar olmak için. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Videoda beğenmeyi unutmayın beğendiyseniz. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.